İşte çocuklar, meyve sularınız tamam. Patlamış mısır ve biraz da meyve bıraktım. Resim yapabilir miyiz? Tamam. <laughs> Alın bakalım bu boyalarınız. Burada da kağıtlar var. <laughs> Ben şimdi çok güzel bir tane ev çizeceğim. Duvarları, çatısı, kapısı. Şuraya bir tane de ağaç çizeyim. Şimdi ağacı boyayacağım. Oy. Uh-oh. Aa, ne güzel boyadın. Hop. Hadi evi boyayalım. Ben mavi yapacağım. Hop. Kaydırağı boyayacağım. <laughs> Çok güzel oldu. Bak, ben de yeri yeşile boyuyorum. O zaman ben de duvarı sarıya boyarım. Çocukları kontrol etsem iyi olacak. Çocuklar, ne yapıyorsunuz? <laughs> Evimizi boyadık. Güzel olmuş mu? İyi ama ben size boyamanız için kağıt vermiştim. Ama çocuklar, oyun evini boyamamalıyız. Bak, zarar vermişsiniz. Şimdi derhal bu oyun evini temizleyeceğiz. Anlaşıldı mı? Tamam. Ve bir daha da oyun evini boyamıyoruz. Hemen dönelim. Umarım boyaları çıkartabiliriz. Alın bakalım size temizlemek için malzemeler. Şu boyaları da ben şuradan alayım. İşte size sünger, bez ve biraz da deterjan. Birazcık deterjan alalım. Al bakalım. Burayı güzelce temizle. Tamam. Hop. Çıkıyor.
Çok yoruldum. Ama bitirdik. Harika. O zaman banyoya geçiyorsunuz ve ellerinizi güzelce yıkıyorsunuz kızlar. Tamam.